YouTube kanalımdan herkese merhabalar. Bugün sizlere beğendili köfte tarifiyle geldim. Öncelikle dört adet patlıcanımı airfryer'de közlüyorum. Siz ister fırında ister ocakta da bu işlemi yapabilirsiniz. Daha sonra beş yüz gram kıymamı karıştırma kabıma alarak bir adet soğanımı içerisine rendeliyorum. İçerisine bir adet yumurtamı da kırıyorum. İçerisine baharatlarımı da ekliyorum. Bir çay kaşığı pul biber, bir çay kaşığı tuz ve bir çay kaşığı karabiber ekledim. Ve içerisine galeta ununu ekliyorum. Ben evde kendi yapmış olduğum galeta ununu kullandım. Ve yoğurma işlemine devam ediyorum. Köftemi güzelce yoğurdum. Artık köftemi şekillendirme zamanı. Küçük küçük ince ince olacak şekilde köftemi şekillendirdim. Köftelerim artık hazırlar. Şekillerini verdim ve bir kenara alıyorum. Şimdi beğendisini hazırlıyorum. iki yemek kaşığı tereyağını eriterek içerisine iki yemek kaşığı unumu ilave ediyorum. Un ve tereyağımı güzelce kavuruyorum. Daha sonra içerisine iki su bardağı sütümü ilave ederek topakları kalmayacak şekilde karıştırıyorum. Beğendi için patlıcanlarımı da artık hazırlayabilirim. Airfryer'de közlediğim patlıcanlarımın kabuklarını soyuyorum. Patlıcanlarımı artık doğrayabilirim. Şöyle bıçak yardımı ile üzerinde geçişler yaparak ince ince olacak şekilde doğruyorum. İnce ince doğradığım patlıcanlarımı artık tavamın içerisine alıyorum. Şöyle alarak karıştırıyorum. Ve içerisine bir çay kaşığı karabiber ve bir çay kaşığı tuzumu da ilave ederek lezzetlendiriyorum beğendimi. Şimdi bu aşamada bir kase kadar rendelemiş olduğum kaşarımı da içerisine ilave ediyorum.
Ve artık beğendimiz lezzetlendi. Servise hazır hale geldi. İşte altı kısık bir şekilde kaşarım eriyene kadar bekletiyorum. Döküm tavamın içerisine birazcık sıvı yağ alarak köftelerimi kızartmaya başlıyorum. Şöyle sırasıyla hazırladığım köftelerimi diziyorum. Arkalı önlü pişirerek köftelerimi kızartıyorum. Daha sonra bir servis tabağına beğendimizi alıyorum ve düzlüyorum. Ardından köftelerimi de sıra sıra diziyorum. Üzerine maydanoz serperek sonrasında sos tavamın içerisine bir tatlı kaşığı tereyağı ile bir tatlı kaşığı toz biberi eriterek e, köftelerimin üzerine gezdiriyorum ve servise hazır hale getiriyorum. Deneyecek olanlara afiyet olsun.